Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün stres oynayacağız arkadaşlar. Rahatlattırıcı arkadaşlar. Bunu herkes indirebilir. Sizlere arkadaşlar sizlere bir şeyler paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar buna giriyorum. Bakın şimdi arkadaşlar, bu çok güzel oyun. Bakın arkadaşlar, buna basıyorum. Bu oh rahatlattırıcı arkadaşlar, çok güzel oluyor. Böyle arkadaşlar. Bir de böyle çeviriyorsun. Çevirmeli var bunu. Bir de buna basıyorsun. Pat böyle arkadaşlar. Buna böyle yapıyorsun. Ondan sonra arkadaşlar Allah reklam. Sonra böyle şey yapıyorsun, çıkıyorsun. Ondan sonra şimdi gelelim. En rahatlattırıcı şey arkadaşlar. Herkesin en sevdiğidir. Bu arkadaşlar. Herkesin en sevdiği şey. Hmm, herkes sever. Böyle arkadaşlar. Böyle pat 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 pat. Tarıyorum arkadaşlar. Sanki adama tarıyorum. Adama sıkıyorum sanki. P U B G'de adama sıkıyorum. Bakın arkadaşlar, güzel bir oyun. İsterseniz indirebilirsiniz. Sonra pişman kalmayın. Güzel bir oyun paylaşmak istiyorum sizlere. He arkadaşlar, yeni takipçilerim varsa arkadaşlar onlar da bana abone olabilir mi? Bir de like atabilir mi arkadaşlar? Ne olursunuz bana arkadaşlar dilemeyin. Ay arkadaşlar şöyle olmasın da. İşte arkadaşlar abone olsunlar. Biliyorum, unutmasınlar. Ve bu oyunlar reklam ya. Üf, reklam çıktı ama arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum. Ve arkadaşlar bu da güzel bir oyun. Herkesin bildiği bir oyundur arkadaşlar. Allah ne oluyor? Heh. Bu. Tamam. Çiviyle arkadaşlar. Çekişten. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Çok güzel bir oyun. Görüyor musunuz? Her gün birkaç defa. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar hala yüz aboneye gelemedik ha. Sürprizlerim var diyorum. Gelemedik. Çok güzel sürprizlerim var diyorum. Gelemedik hala. Öf öf. Çok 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 öf. Arkadaşlar bu da buna bitti.
Denize ay vurmuş bana ne, gün doğmuş çiçek açmış.
Dur dur. Bize bak video çekiyorum. Heh. Arkadaşlar bu da güzel bir o bir şey. Bakın. Buraya basıyorum. Buraya basıyorum. Atıyorum. Ya açıyorum yere.
Hocam arkadaşlar. Bu ne alakası şimdi kalem? Bununla ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Ben bunu ilk defa oynuyorum bu kalemi. Yeni gelmiş herhalde. Evet şimdi arkadaşlar gelelim. Bunu, bunu herkes yapar. Arkadaşlar bunu kesiyoruz. Keselim keselim keselim. Kesiyor. Hadi kardeşim kessene. Öf arkadaşlar bakın bakın bakın. Nasıl kesiyor. Hızlı kes hızlı kes hızlı kes. Sen de gel hadi hadi hadi. Bir tane daha geliyor. Bak. Kırılıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir şeymiş. Böyle. Ama bu da yine aynı şey arkadaşlar.
Denize ay vurmuş bana ne? Gün doğmuş çiçek açmış.
Delirtiyor. Biz deliyiz ona delirtiyor. Evet. Uf arkadaşlar. Her kızların en sevdiği şey arkadaşlar. Aha bu arkadaşlar. En çok kızların en sevdiği şey slime arkadaşlar. Bunu böyle arkadaşlar üçlü yapıyorsunuz yani arkadaşlar parmağınızı. Uf, arkadaşlar rahat, gerçek oluyor ha arkadaşlar. Telefonun ekranı var ya arkadaşlar. Ee, of arkadaşlar sanki gerçek dokunmuş gibi oluyor. Sanki gerçek gibi. Oo. Bir de arkadaşlar renk değiştiriyorum. Bir de kolalı var arkadaşlar. Bir de yeşil var. Of arkadaşlar çok güzel. Mavi erkek rengi arkadaşlar. Erkek rengi. Evet çıkalım arkadaşlar yine. Yine reklam izleyeceğiz. Arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber olmak çok güzel arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar videomuza like atın. Diliyorum. Ya hadi kardeşim ya. Bunlar da bekletiyor bizi sanki. Öf deliriyorum ya. Of. Hadi reklamla. Arkadaşlar ben reklamı çok sevmiyorum ya. Sizler de sevmiyorsunuz. Ben sevmiyorum reklam. Yarım saattir reklam izletiyorlar arkadaşlar bizlere. Değil mi? Baksana bunlar ne alaka? Şimdi bizim videomuzla alakası da yok. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum. Ondan sonracığım arkadaşlar burayı şöyle yapalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir bekleyin arkadaşlar. Şu arkaya gidelim. Evet arkadaşlar bu da güzel bir oyun. Bardakları kırıyorsun. Hani havadan bardak yağıyor arkadaşlar. Tabak yağıyor. Her şey yağıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar güzel bir oyun. Allah Allah. Kırdık. Yine mi arkadaşlar? Öf interneti kapatacağım sonra. Çok reklam çıkıyor. Ve arkadaşlar bir de internetsiz oyun arkadaşlar, bunu söylemek istiyorum. İnternetsiz oyun. Kapatmadım deminden belli. Hiç unuttum. Özür dilerim arkadaşlar.
Güzel arkadaşlar oyunlar ya. Üf, hadi çarp. Evet, şimdi gelelim hangi oyunumuza? Bu oyunumuza arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar açılıyor. Bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Haydi, haydi. Çok genç ha. Hadi açılmıyor arkadaşlar. Bunu çıkalım. Bakla diyor. Bekleyelim. Bekleyelim arkadaşlar. Biz videodayız. Değil mi? Bu kadar bekleyemek. Kusura bakmayın arkadaşlar. Keseceğim yine. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu da güzel bir oyun. Arkadaşlar bunun gerçeği var. Böyle sıkıyor. Öf arkadaşlar bak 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 nasıl kızarıyor. Aa, kızarıyor dedim. Nasıl sıkıyor. Nasıl fıçırağını alıyorum arkadaşlar. Öf. Hmm, görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şeyim var. Allah. Ne diyor? Allah yanlış oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heh. Gelelim buna arkadaşlar. Herkesin kulağını çınlatıyorum. Böyle olsun. Bakın. Bakın arkadaşlar ben size mantıklı bir şey çalayım. Duramadı arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar sopalı olsun. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar YouTube'umuza renk katıyorum ve de ses katı katıyorum arkadaşlar demek istiyorum. Evet. Şimdi gelelim güzel bir şeye. Biraz uzun sürdü arkadaşlar. Hoşuma gitti neydim. Evet. Şimdi karpuz diliyoruz. Aa, çat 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 çat. Anam kestiklerimize yere mi düşüyor? Öf çok yazık.
Hepsini tüm kestim arkadaşlar. Çaz. Git hadi git. Uf. Çubuk kesilir mi? Öf çubuğun. Dondurma kesiyoruz arkadaşlar. Keşke burada da olsa arkadaşlar. Olsa değil mi arkadaşlar? Canın canı. Evet. Evet geçelim. Geçelim, burayı da geçelim. Görmüş olduğunuz. Hızlı geçelim bu sefer. Evet, bebeklerin oynadığı şey arkadaşlar bu da. Arkadaşlar bu da öyle. Bakın. Bak baba baba bunlara basıyorum. Bu ne? Gereksiz bir şey bu da. Bakın arkadaşlar, öf bu da güzel. Lan bu da an ay şey lamba var. Lambaya kestim. Çat. Allah arkadaşlar. Biraz sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Neyse gelelim. Dur, dur biraz sonra. Ay bu muydu? Heh. Arkadaşlar gece gündüz. Gece gündüz. Gece gündüz. Hızlı geçiyorum. Evet geçtik. Şuraya da bakalım bir. Oo, Popit de arkadaşlar. Bu da yeni gelmiş. Bu da yeni gelmiş arkadaşlar. Oyunumuza yeni yeni şeyler gelmiş. Evet arkasına gönderdi. Güzel. Hava fişeklerimiz var pat diye. Uhu, arkadaşlar eğlencemiz var. Şimdi yine var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Uhu, arkadaşlar eğlencemiz. Evet burayı da geçelim. Şimdi buraya da bakalım. Aa, Allah uzun uzun bir şekilde bak. Uf arkadaşlar bak bak. Böyle oyuncak var mıymış ya dünyamızda? Şöyle kapatıyoruz. Tamamen aç. Aa, tamamen aç. Neyse arkadaşlar çıktım. Bakalım. Para da atıyoruz arkadaşlar. Oy. Düşünsenize arkadaşlar. Uf. Düğünlerde böyle atıyorlar. Şıkkıdım. Şıkkıdım. Para para para. Para da para para. Böyle iyi para. Para para para. Arkadaşlar renk değiştiriyor. Uy Allah. Ay bu ne? Artık ne arkadaşlar? Ha. Şuralar. Hmm, her yere saçalım. Saç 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 sağa sola. Düşünün arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar çok güzel bu da. Ay hızlı geçecektim. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle arkadaşlar camı siliyor. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bu da güzel. Camların önünü her yerini açıyor arkadaşlar. Bunu da geçelim. Bu da güzel. Uy arkadaşlar bakın yine eğlence yapacağım. Böyle.
Yani en güzel ses bakın. Bunlar. Çıtır. Bakın. Şimdi bir de şu var. Bu da güzel. Hı, var ya. Şunu çıkalım. Yıldız, yıldız sesimiz. Ha, kuş sesimiz arkadaşlar. Ay arkadaşlar bizim evde kuş veriyorsunuzdur arkadaşlar. O duymasın. O hemen ötmeye başlar. Yağmur sesi. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Evet. Rüzgar sesi. Uuu, rüzgar. Ay ben de hiç sevmem rüzgarı ya. Evet arkadaşlar. Biraz uzun oldu. Vay na ay yeter. Ezmek istemez. Bir. Bir. Sana geliyor. Çat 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 çat. Hadi. Çat. Şimdi arkadaşlar kestik. Ezdik arkadaşlar demek istedim. Oo karpuz. Milletimiz yazık yani. Oğlum bu oyunu kim yaptı böyle? Neyse arkadaşlar çıkalım. Şuna bir bakalım göstereyim. Bu ne? Aa, bu da böyleymiş. Bu da yeni gelmiş. Yeni gelmiş. Size göstereceğim ya. Oo arkadaşlar camı, camı kırıyorum. Allah sana. Evet gerçek vuruyorum arkadaşlar. Allah. Ben bu camı sevmiyorum lan artık. Benim arkadaşlar cam cam şakam var arkadaşlar. Cam şakası yapabiliyorum. Cam şakam var arkadaşlar. Benim cam şakası yapabiliyorum. Aha lamba. Evet arkadaşlar da böyle. Evet olmuş oldu. Şunu da şöyle adam. Adam kafası. Ama bu gerçek kesmiyor ha, değil mi? Şu anda saçıma vuruyorum arkadaşlar. Ay saçım kesiyor. Ay tövbe ya. Evet bu da böyle arkadaşlar tıraş makinesi. Bu da böyle arkadaşlar dönüyor. Hadi arkadaşlar. Hadi lan dönsene lan. Abicim dönmüyor. Kardeşim dön. Hızlı dön arkadaşlar, video çekiyorum. Hızlı dön. Ah dönmüyor arkadaşlar neyse. Evet şu da var arkadaşlar. Bu. Bu da boks arkadaşlar. Boks torbası. Sabun kesiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar mantıklı. Uf, telefon titriyor. Titremeye kapat hele. Üf arkadaşlar görüyorsunuz. Hepsini bitirdim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi vantilatörümüz var bir de. Şu açıyorum arkadaşlar. Allah. Hadi bakalım hızlanıyor arkadaşlar, bekleyin. Biraz bekleyin.
Bu böyleymiş. Bir de zarlı. Zarlı popitimiz var arkadaşlar. Aha, iki kişilik mi? V S bir. Bakın arkadaşlar, bu da böyle. beş. Hadi. Tamam. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da böyle. Bu da şey yaptı arkadaşlar böyle. Bu da arkadaşlar böyle bir oyun. Ay, arkadaşlar ben bunu anlamadım. Şuna bir bakalım. Bu oyunu herkes anlar. Ben de anlarım. Vurdu. Gol. bir sıfır önde. Ay bir sıfır. Yendik. Golle kazandık. Bu da bir böyle bir top. Maç yapıyoruz. Vurdu ve gol. Mustara. Ay. Miranla Mustara kaybediyor. Mustara gol yedi. Gol yedi derken. Kazana bak şimdi. Arkadaşlar bilerek bir şey yapayım. Ay, ay yapamadım. Durun arkadaşlar. Ay yapamıyorum arkadaşlar. Şey yapacaktım. Dışarıya atacaktım. Müstaralardan bir an kazanan Mustara kurtaran diyecektim de olmuyormuş neyse. Bu da böyle bir oyunumuz. Bakalım buna. Beş. Allah bir daha gel. Geliyor. Bang arkadaşlar bu da böyleymiş gördüğünüz gibi. Bu da böyle arkadaşlar. Bağırıyorum. Lan ne oldu? Aa. Neyse arkadaşlar bu da böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oyunumuz var. Lan o da vur. Vur. Arkadaşlar görüyor musunuz? Allah arkadaşlar gol attı ya. Gol attı. Puh. Abicim niye aslan? Ha. Ben attım. Oley, ben attım arkadaşlar ve kazandık bir bir. Durum bir bir arkadaşlar. Şunu da göstereyim son kez. Çok video çektik. Allah çiziyorum arkadaşlar bakın. Allah böyle arkadaşlar bu da. Böyleymiş arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın. Bildirimleri açmayı ve bildirimleri kapatmayı. Arkadaşlar bildirimleri bak arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bildirimleri böyle açıyorsunuz. Bakın sakın böyle kapatmayın arkadaşlar. Bu arada bu doğru.
Böyle bak bak. Bak böyle kapatmayacaksınız arkadaşlar. Bak böyle açacaksınız. Böyle böyle kapat kapatmayacaksınız arkadaşlar. Bu hep böyle açık olacak arkadaşlar. Hep böyle açık olacak. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın diliyorum arkadaşlar. Mutlu kalın. Ve arkadaşlar yüz abone gelince hala bekliyorum arkadaşlar, hala gelmedi. Sürprizlerimi göreceksiniz. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.